Evet arkadaşlar, bugün Korku Tüneli diye bir seriye başlıyoruz. Korku Tüneli'nde gebereceksiniz diye desem <clears throat> yalan olmaz korkudan. İşte tüm korku oyunlarını oynayacağız. Freddy 1, Freddy 2, Freddy 3, Freddy 4, Freddy 5, Freddy 6 öyle.
Night Blitz'de oynarız.
Night Blinds, SCP oynarız. Öyle.
Portal oynarız.
Portal oynarız. Bir dakika, yayın yapıyor mu? Ay yapmıyormuş. Ha, şimdi. Tamam. Five Nights at Freddy's 1'e başlıyoruz. Yani Korku Tüneli 1. Korku Tüneli 1 başlıyor.
Açıyor.
Açıyor şu an. Korkuyorum. Şu şöyle şöyle.
Aha.
Açtı. Altınıza sıçabilirsiniz ya. Birinci gece çok basit olduğu için ikinci geceden başladık. Yani birinci gecede hiç bir tane bile kıpırdamadı. Şöyle. Evet arkadaşlar. Geldik.
Ama
Celebrate. Yani neydi ya? Kutlama, kutlama.
Parti. Kandırak bak. Direkt böyle açmayacaksın. Kapat, kapat kamerayı, kapat. Hı. Hiçbir şey yapmadan gezin. Ha, bak sağa sola. Sadece bak sağa sola.
Şunu kapat.
Zaten duymuyorduk ki ne.
Oğlum. Bana kıpırdama. Ay çıkamıyorum.
Çıka çıka. O kadar sansürlemişler ki. Oh.
Hadi ya.
Oh.
Abim ya.
Hadi ya. Ama direkt çıkamaz ki ya. Daha 12 saat ya. Of ya. Işık mı tutacaktık ona ya? Işık tutulmuyor. Of ya. Bak indir kaç saattir. Açıka gelmiş.
Buradaydı.
Aa buraya. Kendi şuraya geldi mi? Direkt gözüküyor.
Bonnie burada. Evet arkadaşlar. Korkuyorum şu an.
Oyuna gir, oyuna gir, çabuk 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 gir.
Oğlum korkuyorum, giremem.
Girmezsen giderim.
Abi sen oyna ya.
Tamam.
Ay. Ben izliyorum arkadaşlar. Efe oynuyor şu an.
Etrafıma bakayım. 4 A'da. Foxy'da. Bana burada.
Bana içimi karartıyor.
Değil mi? Gözlüklü gibi gözüküyor.
Efe çıkıyor.
Tamam. Şuradan gelecek. Şunu alıp şuraya atasım var. Çünkü hala burada. Bonnie hala burada. Freddy. Ay. Bir an gitti sandım ya.
Abi ben bakamıyorum. Parmak aralarından bakıyorum şu an.
Bonnie buraya gelmiş. Bir uzaklaşıp bir uzaklaşıp durmayın abicim.
Oğlum Foxy'ye bakmam gerekiyor. Şu koşturuyor.
Ezan konuyor. Hayırlıdır kan.
Ezan boyunca bize bir şey gelmez.
İnşallah. Olsun. Ay kör noktasına gelmiş. Arkadaşlar. Ay.
Günaydın.
Günaydın. Ay ay ay. Benim içim karardı. Arkadaşlar bu böyle bir 5 dakika olsun.
Bak.
Bir 5 dakika olsun. Hadi görüşürüz. Ve abone olmayı.
5 dakika değil. Bir dakika. Evet arkadaşlar, başka bir şey oynayacaksanız.
Ferdi'yi kapat, Ferdi. Tamam. Ferdi kapandı.
Şimdi bir dakika. Şuradan başka korku oyunu. Yok ya, korku oyunu ya ben seviyorum korku oyunu ama işte
Korkuyor. Portal al, portal oynayalım. O korkunç değil.
onu sildim.
Şimdi ben sana ne diyeyim ka? Arkadaş.
FNAF'tan korkmamamız için.
Ses olmayacak.
Olamaz. Ölmüşler. Olamaz.
Bunu tavsiye ederim. FNAF'tan korkmamamız için mükemmel.
Gösterin bilgisayara. Yıllardır dövüş kuşları tarafından
Kız geldi.
Ne haber?
Beyler, güvenliği geçemiyorum. Bunu öldürmemiz gerekiyor.
Bekle, neden onu öldürelim ki? O hiçbir şey yapmadı.
Geceyi geçip duruyor. Onu öldürmemiz gerekiyor.
Hadi onu öldürelim. Kaçar.
Aa! Aa!
Anam. Anam yanıyor. Anam yanıyor.
Ya! Bak bunu istiyorsun değil mi?
Bitiriyoruz sanırım.
Evet arkadaşlar, bu şekil. Tavsiye ederim. Adını da görmüşsünüzdür. Görüşürüz. Bay bay. Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Yok, onu başka bir videoya yapayım.
Abone olmayı unutmayın.